Teknoloji şirketlerinin
Google'ın kurucusundan gizli hava gemisi projesi. Barış abiye yine gelmiş içeriden bilgiler.
Oh be, güzel güzel izleyelim.
Bu arada kısa video Barış abiye göre 9 dakika izlenir.
Bayağı.
yeni ürünlerini tanıtırken yaptıkları o etkileyici, göz boyayıcı sunumları, demoları mutlaka
Bundan sonra da kalite TikTok'ları izleyelim.
görmüşsünüzdür. Ama bunlardan bir tanesi var ki kelimenin tam anlamıyla havalı.
You've seen some really compelling demos here. They were slick, they were robust.
2012 yılında San Francisco'da yapılan bir etkinlikte Google'ın iki kurucusundan biri olan Sergey Brin yeni geliştirdikleri gözlüğü tanıtmak için sahneye çıkmıştı.
You guys can maybe afford to wait that couple minutes.
Canlı yayında aynı gözlüğü kullanan bir grup arkadaşına bağlantı yaptılar.
Maybe I'll bring down.
Bu arkadaşları o sırada havadaydı.
I got a few thousand people here.
Gözlerine taktıkları garip görünüşlü Google Glass'la onlar da havadan bu etkinliği izliyorlardı.
I was hoping to...
Sonra yine canlı yayında gözlerindeki kameraya bağlanarak onların bakış açısıyla havadan San Francisco'yu
Dayı bu 2012'de yapıldıysa şimdi
Vay amına koyayım.
bize
neler yapılır?
Şimdi amına koymuşlardır bunu.
Evet.
gösterdiler. Bunun üzerine aşağıdaki Sergey Brin yukarıdaki arkadaşlarını etkinliğe davet etti. Onlar da bu daveti kırmayarak
Paraşütle atlayıp etkinliğe indiler. Değil mi? Vay, havalı hareket.
Çok iyi.
This is a demo that...
etkinliğin yapıldığı yere yaklaşınca atladılar.
Yeah. All right, and they're flying.
Aşağıdaki 5 farklı kamera açısını görüyor musunuz?
Look at that, look at that. You can see Moscone right below there.
Bunlar atlayışı yapan kişilerin gözlüklerinden aktarılan canlı görüntüler. Tüm bunlar saniye saniye hiç kesintiye uğramadan,
FPS drop var.
So it was a little bit tricky landing on the building, as you might imagine.
kurgulanmadan insanların gözü önünde gerçekleşti.
I don't know if you ever tried. First one's coming in.
Birkaç dakika sonra etkinliğin yapıldığı Moscone binasının çatısına iniş yaptılar.
Down.
Bitmedi. Paraşütlerini söker sökmez bisikletlere atlayıp akrobatik hareketlerle çatının kenarına geldiler. Taşıdıkları paketi orada bekleyen bir dağcıya verdiler ve dağcı da binanın kenarından aşağıya inmeye başladı. Etkinliğin yapıldığı 3. katın balkonuna geldikten sonra paket yoluna yine bisikletle devam etti. Salonun koridorlarında binlerce kişinin şaşkın tezahüratları arasında sahneye geldiler. Demonun başlangıcındaki ilk bağlantının kurulmasından sahneye gelmelerine kadar tüm bu olaylar sadece 7 dakika sürmüştü ve her şey onların gözünden canlı olarak tüm dünyaya yayınlandı. Bu etkinlikten sonra aradan 7 değil 9 yıl geçti ama orada demosu yapılan Google Glass'lar hala ortalıkta yok. Google Glass projesi
Google Glass'a Streamlabs'i yükleyip çıkmadın mı yayına?
Üf.
Dışarı.
Çok zarar bu arada.
Sokakta Mayko yayını.
<laughs>
GoPro iflas etti ki bunlar bunu yaparsa.
Beklendiği gibi gitmedi. Bunun nedenleriyle ilgili daha önce bir analiz videosu hazırlayıp paylaşmıştım sizlerle.
Ben bunu izlemiştim.
Bugün konumuz bu değil. O demoyu yapan Google'ın kurucularından Sergey Brin'in bugüne kadar ustalıkla gizlediği yeni bir projesi var. Söylentilere bakılırsa kendisi dünyanın gelmiş geçmiş en büyük hava aracını yapıyor. Bir hava gemisi. Aslına bakarsanız az önce izlettiğim demodan bile bunun ipuçlarını yakalayabilirsiniz. Çünkü havadaki arkadaşlarını taşıyan o araç bir uçak değil, bir zeplindi.
So we've been really excited to test it for a few months.
Havada uçağa göre daha yavaş hareket eden bu tür bir araç sayesinde atlayıcılar canlı yayındaki zamanlamayı başarıyla tutturabilmiş ve tam zamanında etkinlik binasının çatısına konabilmişlerdi.
I really want to show you.
Anlaşılan o ki Sergey Brin ta o zamanlardan beri gelişmiş bir hava aracını yapmak üzere kolları çoktan sıvamış. Medya ilk olarak 2017'de Mountain View'daki NASA Ames Araştırma Merkezi'nde Brin'in bu devasa Zeppelin projesinin ipuçlarını yakaladı.
Double Zeppelin ha.
Evet.
O zamanlar büyük bir gizlilikle yürütülen projeyi geliştiren LTA şirketi geçen hafta bir iş ilanı yayınladı. Tecrübeli bir hidrojen program yöneticisi arıyorlarmış. LTA, Lighter Than Air yani havadan daha hafif kelimelerinin kısaltması. İş ilanının detaylarından anladığımız kadarıyla LTA bir hava gemisi için 1,5 megawattlık bir hidrojen itki sistemi yapmak istiyor. Aracın diğer özelliklerini bilemiyoruz ama sadece aradıkları kişilerin özelliklerine ve yaptıkları patent başvurularına bakarak böyle bir sistemle okyanus aşabilme kabiliyetine sahip bir araç yapabileceklerini tahmin ediyoruz. Hidrojen yakıt hücreleri lityum iyon pillerden daha hafif ve potansiyel olarak daha ucuz olduklarından elektrikli havacılık için çok çekici bir çözüm. Bugüne kadar uçan en büyük hidrojen yakıt hücresi geçen Eylül ayında ZeroAvia'nın küçük bir yolcu uçağında kullanıldı. 0.25 megawattlık yani 250 kilowattlık bir sistemdi bu. İşte LTA'in Pathfinder 1 adlı ilk mürettebatlı prototip gemisi muhtemelen bu yılın sonlarında havaya yükseldiğinde bunun 6 katı güçlü pillerle çalıştırılacak. Bu prototip araç
Pille uçmak çok manyak bir şey olmaz mı?
Bayağı manyak.
Değil mi?
Evet. Bir de 250 kilowatt ne? Saç kurutma makinesi falan zaten 3000 değil mi?
Watt onlar.
Kaç kilowatt oluyor? 3.
Yani.
Olsun yine de uçan bir şey için çok fazla.
2019 yılında hazırlanmış ve kayıtları da yapılmış. FAA'deki bu kayıtlara göre Pathfinder 1 adlı bu prototip aracın 12 tane elektrikli
Arkadaşlar yemek yedim. Sıkıntı yok. Yayından hemen önce yemek yedim.
motoru var ve 14 kişiyi taşıyabiliyor.
Arada film bitti.
Okyanusları aşarak insanları kıtadan kıtaya taşıyan dev hava balonları fikri hiç de yeni bir fikir değil. Ancak 1937'deki Hindenburg faciasından sonra bu tür araçların kullanımına büyük oranda son verildi. Şu anda dünyada düzenli olarak insan taşımacılığı yapan sadece bir tane Zeppelin şirketi var. O da Almanya'da turistik turlar yapıyor. Kişi başı 450 euroya Köln, Münih gibi kentlerin üzerinde uçabiliyorsunuz. Bu Zeppelinler 17 metre
Oğlum Zeppelin gerçekten çok garip bir araç bu arada.
Evet.
Yani
Kocaman bir balon, altında da kabin var.
dünyada, yani Türkiye'de ben iki kere falan Zeppelin gördüm havada.
Ben hiç görmedim. Nerede gördün?
Gerçekten mi?
Evet.
Ben gördüm iki kere.
Nerede?
Bir tane böyle reklam gibi bir şey için uçuyordu.
Allah Allah.
Ve aslında çok tatlı ve mantıklı bir hava aracı. Niye acaba az kullanılıyor bu kadar?
Çok yavaş ki.
Tamam yavaş işte.
Tehlikeli.
Keyfine, anladın mı?
yükseklikte, 19 metre genişlikte ve 75 metre uzunlukta. Bu ölçüleriyle bile
Kocaman amına koyayım.
Evet.
oldukça etkileyici bir büyüklükte gözüküyor. Ama neredeyse 100 yıl önce 1931'de yapılan Alman Zeppelini LZ-129 Hindenburg bunların 3 katı büyüklüğündeydi.
Vay
237 metre uzunluğuyla
ananın amı ya.
Oha.
Sene 1930'da havada uçan 237 metrelik bir şey görsem kafayı yerdim.
Kafayı yerdim ben de.
Yemin ederim kafayı yerdim bak.
Taparlar bu arada.
iki futbol sahasından daha uzun bir cismin gökyüzünde ağır ağır süzülüp başınızın üzerinden geçtiğini bir hayal edin. Hani bazen 1969'da Ay'a gidildi, o günden bugüne teknoloji bu kadar gelişmesine rağmen
Nasıl uçuyor değil mi? Yani uçamayacakmış gibi bir tipi var aslında böyle.
Evet.
bir daha niye gidilmedi ki gibi bazı sorular akla geliyor.
Zeppelin nasıl kalkıyor gerçekten bu arada?
Aa, harbiden lan.
Nasıl kalkıyor? Bir hız alıp kalkmıyor.
Balon gibi galiba.
Helikopter gibi de kalkmıyor.
Tekeri var mı?
Balon gibi kalkıyor.
Balon gibi. Evet.
Şişirip kaldırılıyor galiba.
Zeppelinler uçağın 16'da yolcu Almanya'nın Friedrichshafen şehrinde tarihi bir an arası hava araçlarına Zeppelin adı verilir.
Evet. Balon gibi kalkıyor.
Amerika arası molayla hava 2000 yükselebiliyor. Hızları ise saatte ortalama 125 kilometre. Ancak rüzgar
Bak. Kazandırmamış. 1x'te patlamış.
Dark. <laughs> Beyler vanalar kapalı. <laughs> Kaçın amına kadar sitesinden. Sitenin adamı bu.
Of. <laughs>
<laughs>
Oy.
Ya. Gerçi toplamda 6 kez Ay'a gidildi ama bu tür soruların akla gelmesi de gayet normal. Ama benzer sorular hemen hemen her endüstri için geçerli. Mesela havacılık endüstrisi için de aynı soruyu sorabiliriz. Bugüne kadar yapılmış en büyük hava araçları, en hızlı uçaklar hep geçen yüzyılda yapıldı ve kullanıldı. Günümüzde bu büyüklükte uçan araçlar ya da bu kadar hızlı giden ticari uçaklar yok. Teknolojinin dalgalar halinde geliştiğinden söz etmiştim sizlere daha önce. Üretilen bazı araçların kullanım grafikleri önce bir yükseliyor, büyük bir heyecanla bazı denemeler yapılıyor. Sonra çeşitli sebeplerle bu konsept kendisini ispat etmesine rağmen bir şekilde grafikler aşağıya doğru iniyor. Ama aşağıya doğru inmiş olması bir daha çok daha yüksek ve güçlü bir dalga şeklinde çıkmayacağı anlamına gelmez. Nitekim 2019'da yapılan bilimsel bir araştırmaya göre yeni nesil zeplinlerin güvenli olarak üretilmesi için artık tüm şartlar hazır. Hem de Hindenburg'un 10 katı büyüklüğünde yeni nesil zeplinler. Şimdi de 2,5 kilometre uzunluğuyla
Ananın amı.
2,5 kilometre mi?
Ananın amı. Şuraya çekse adam güneş almayız 3 gün.
<laughs> Harbiden bu arada.
neredeyse dünyadaki en yüksek binanın 3 katı uzunluğunda bir cismin başınızın üstünden yavaş yavaş süzülerek geçtiğini bir hayal edin. Süzülmek diyorum ama bunlar kelimenin tam manasıyla birer hava gemisi olacak.
2,5 kilometre.
Gökyüzündeki nehirlerde yüzecekler. Evet, gerçekten de gökyüzünde nehirler var. Jet stream adı verilen rüzgarlar. Bu çok güçlü rüzgarlar dünyayı çepeçevre dolaşıyor. Az önce sözünü ettiğim araştırmayı yapan kişilerin hesaplamalarına göre 2,5 kilometre uzunluktaki bu dev hava gemileri bu rüzgarların yardımıyla 20 bin ton kargoyu dünyanın çevresinde 16 günde taşıyabilir. Jetstream sadece batıdan doğuya doğru estiği için bu dev gemiler de sürekli aynı yönde hareket ederek örneğin Amerika'dan aldıkları yükleri
Mantıklı lan.
Çok iyiymiş bu arada.
Bir de bunların şeyi yavaş gittikleri için giderken bir sistemle kargoyu direkt bırakıyor da olabilirler bir dağıtım alanına, anladın mı?
Hı. Oha. Drop.
Mesela uçak dediğin şey bırakamaz onu.
Hı hı.
Yani doğru yere doğru indirmesi zor bir şey Zeppelin'e göre.
Evet.
16 günde dünya devre alem amına koyayım.
Bir de masrafı da daha az.
İyi. Nereden biliyorsun?
Hidrojen. Hidrojen değil mi?
Nasıl yani?
Pille yapmayacaklar mı bunu?
Pil dediğin Duracell değil ha amına koyayım.
Tamam işte. Lityum pili falan. Bulsunlar bir şey.
Avrupa'ya bıraktıktan sonra Asya'ya geçip oradan yeni yükledikleri kargoyu yine doğuya doğru Pasifik Okyanusu üzerinden Amerika'ya getirebilirler. Üstelik bu dev araçlar tamamen otonom hale getirilerek güvenlik riskleri en az seviyeye çekilebilir. Bu araştırmada sunulan teorik önerilerin pratik hayatta bir karşılığı olacak mı bilemiyoruz. Ancak geçmişte Google'ı kuran Sergey Brin belli ki bu konuya da hem zamanını ve
Ben bu adama inandım. Bu adam yapar bunu. Ama Google gözlüklerden bir güven kaybı var.
Evet, neden yapmıyor ki?
Niye çıkmadı mesela yani?
ilgisini
Açıklama nerede?
Çiftlik bank olmasın bu?
<laughs> Olabilir.
hem de parasını yatırıyor. 90 milyar dolarlık servetiyle şu anda dünyanın en zengin 9. kişisi olan Sergey Brin için 150 milyon dolarlık zeplinler çok da büyük bir yatırım kalemi sayılmaz. Zaten LTA'nin web sitesindeki
Hiçbir şey.
Hayata bakın.
Sadece 5'e basar onu.
açıklamalara göre yapılacak bu dev hava gemileri insani amaçlarla kullanılacakmış. Afet müdahale ve yardım çalışmalarında özellikle sınırlı veya tahrip olmuş
Ben çalışmak isterim.
Nerede?
O 2,5 kilometrelik Zeppelin'de.
Ne yapacaksın?
Oğlum sürekli havadasın mis gibi. Ve havada sınırlı bir alanda da değilsin yani. Hani Pegasus'ta bacakların ön koltuğa değmiyor. 2,5 kilometre alan var.
Ne yapacaksın ki onun içinde?
altyapı
10 numara makara yapılır. İstediğin zaman. <laughs> Oğlum havadasın lan, havada havada gidiyorsun. Hem de seyir halindesin yani.
Bir şey diyeceğim.
Bak uçuyorsun şu an.
Poker masası kurmamız yok mu peki havada?
Ya ne alakası var şu anda ya? Çocuk hiç bilmiyor ya.
Uçan gazino. Çok sarar bu arada.
nedeniyle
Uçan gazino mu?
Yemin ederim çok sarar.
Kardeşim yasak böyle şeyler, yasak yasak. Hayvan herif.
Havada kanun yok.
uçaklarla ve teknelerle kolayca erişilemeyen uzak bölgelerde görev yapması hedefleniyormuş. İleride bunu ticari hale getirebilirlerse, yani kargo ve insan taşımacılığını güvenli bir şekilde yapabilecek bir prototip hazırlayabilirlerse, hiç emisyon üretmeyen, çevre dostu, uzak mesafeli taşımacılığın
Ya tamam abi, balonun boyutu o. Balonun içine girmeyeceğiz tabii. Doğru söylüyorsunuz da yani. Oğlum o sadece alttaki sepette mi olacağız biz? O zaman sikeyim öyle Zeppelin'i, bana ne?
<laughs>
<laughs> Ama yani şöyle de bir durum var. 2,5 kilometrelik balonu olan Zeppelin'in alttaki alanı da büyük olur.
Kabine de büyük olur yani.
önü açılabilir. Bu yılın sonlarında yeni bir teknoloji demosu için sahnede yine Sergey Brin'i görebiliriz.
<laughs> Nereye park ediyorlar?
Bu kez atlayış yapanların gözlükleri için değil, onları etkinlik alanına taşıyan dev zeplinlere biraz daha yakından bakmak için.
Hadi bakalım.
Sürekli bu çıkıyor ya.
<chuckles> Ya. Işık <unintelligible>
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене.
Evet arkadaşlar.